Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Ee, gördüğünüz gibi bugün e, hamur işi yapıyorum. E, pizza yapacağım. Pizzamın e, hamurunu hepsini hazırladım ki şey olmasın diye, fazla uzun bir video olmasın diye şöyle az bir şöyle kaldıralım. Hı. Şöyle neler var, neler kullanacağım. Hamurumu normal e, hamurdan yoğurdum arkadaşlar. Her şeyimi yapayım. Şöyle bol mantarlı, sucuklu, kırmızı biber, zeytin, bunları kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Ee, salçalı sosumuz var şöyle. Yağ koydum içine. Böyle sos hazırladım. Şimdi sosumuzu şöyle döküyoruz üzerine. Şöyle kenarlarına, her tarafa. Şöyle her yerine yaydırıyoruz arkadaşlar. Şöyle tabii ki peynirimiz de var. Peynirimizi karışık bir şey hazırladık öyle. Öyle kullanacağım yani karışık bir şekilde. Öyle arkadaşlar. Şimdi fırçamla şöyle güzelce yaydırayım her tarafına sosumu. Gerekirse biraz daha kullanabilirim. Şimdilik böyle. Evet, önce neyden başlıyoruz? Önce şöyle peynirimi de karıştırayım. Şöyle içinde çeşitli peynirler var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben karıştırayım, iyice göstereceğim. Şöyle karışık peynirlerimiz var. Ondan şöyle bir serpiştiriyoruz. Hangi peynirlerimiz? İşte şöyle Bim'de olan uzun olanları böyle küçük küçük kestik. Şöyle sarı şu peynirden var. Kaşar peyniri var. Şöyle döküyoruz. Mantarlarımızı koyuyoruz. Şöyle. Epeydir mantarlı yapmamıştık. Şöyle bol mantarlı.
Evet. Mantarlarımızı koyduk. Şöyle kırmızı biberim var arkadaşlar. Kapya biberi koyuyorum. Bol biberli. Şöyle seviyorum arkadaşlar. Şöyle zeytinim var. Zeytinimden kullanıyorum. Şöyle yeşil yeşil olsun. Evet. Onu da kullandık. Mısır. Şöyle mısırım var. Şöyle. Bir su bardağı, yarım su bardağı kadar da mısır kullandım arkadaşlar. Göz kararı. Dediğim gibi. Sucuklarımız var. Pardon. Şöyle sucuklarımızdan da şöyle yerleştiriyoruz her tarafına. Bol sebzeli, sucuklu pizza arkadaşlar. Bu pizza istek üzerine oldu. Sonradan yaptık yani. Evet, bunu da bıraktık. Biraz daha peynir. Peynirini şöyle bolca koydum. Kenarlarına da şöyle yedirelim. Peynirimizi de ilave ettik. Salçamız biraz, e, hamurumuz salçayı çekmiş. Biraz daha ben şöyle salçalı sosumdan döküyorum arkadaşlar. Ve fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, benim pizzam pişti. Böyle oldu. Gördüğünüz gibi bol sebzeli, e, mantarlı, e, mısır, biber. E, çok güzel oldu arkadaşlar. E, keseceğim şimdi. Kestikten sonra da afiyetle yiyeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu muydu? Neyse, fark etmez. Yapışmış galiba birazcık. Dur.
Evet arkadaşlar, pizzamız böyle oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Çok güzel, harika oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kapalımış mı? Evet arkadaşlar, kış aylarının olmazsa olmazı kabak tatlısı arkadaşlar. Ee, pişirdim. Ee, pizzayı yedikten sonra da üstüne şöyle kabak tatlısı şöyle tabağıma hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle ballı yerlerinden alalım. Nefis oldu arkadaşlar. Üzerine de şimdi biraz ezilmiş ne varsa artık ceviz, fındık, bunlardan ilave edeceğim arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle tatlımızın üzerini süslüyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, pizzanın üstüne kabak tatlısı şöyle bol malzemeli. Bize de afiyet olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.